Motorcu kafasından hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün niye bu kadar heyecansız girdim? Çünkü geçen, ya ilk yüklediğim videoya Motovlog bire baktığımda ben bile yerimde zıpladım yani. Çok acayip yüksek bir sesle girmişim. Resmen bağırmışım orada, anırmışım. Yani hiç güzel olmamış. Onun için biraz daha kısık sesle böyle girmeyi tercih ettim bugün. Buna da bakalım artık, yani üçüncü dördüncü videoda daha iyi olmaya çalışacak girişim. Sarı sarı boyamışlar, bunlar yoktu ya. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün bugün dolaşıyoruz. Geçen aşağı tarafa götürmüştüm. Evden çıkınca sola dönmüştüm hatırlarsanız. Bu sefer yukarı doğru çıktık. İşte çay yolunu size dolaştırıyorum yavaş yavaş. İleride Ankara'ya da açılırız çay yolu bitince. Sonra üniversiteden sonra üniversitede yani şehir dışı falan filan. Yani çok büyük hayallerim var. Bakalım gerçekleştirebilecek miyim? Ee, bugün ne konuşacaktım ben? Hop, çukura bak çukura. Allah. Her tarafı kazmışlar. Her tarafı, her tarafı inşaat. Buralar Ankara'nın en güzel yerleri ya, böyle ağaçlar. Böyle sanki küçük küçük evler, köy evleri gibi. Çok seviyorum ben buraları o yüzden. Ne konuşacaktım ben bugün ya?
Ha, size benim upload hızımdan bahsedeyim biraz, internetimin. Benim bir internetim var. Yani bu kadar güzel olabilir. Bir internet bu kadar muhteşem olabilir arkadaşlar. Yani gerçekten upload hızım sıfır nokta üç megabit. Download hızım altı nokta yetmiş iki. Yani gerçekten rezillik. Ben üç senedir bu internetle yaşamaya çalışıyorum. İlk videom benim toplam kaçtı? yirmi beş dakika, işte dört buçuk gigabayt falan gibi bir şey oldu. Ben onu editledim. İşte kalitesini düşürdüm biraz. iki buçuk gigabayt falan gibi bir şeydi. YouTube'a yüklemem altı saat falan gibi bir şey sürdü. altı saat yedi saat civarı bir şey sürdü. Yani videoyu çekmesi çok kolay yani benim için. Cidden videoyu çek. yirmi dakikalık videoyu yüklemek için yedi saat boyunca bekledim bilgisayarda. Bir de o yüklerken internet nasıl kasıyor? Başka hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani gerçekten acı çekiyorum evde. Ki elimde olan bir şeydi yani, internetin parasını ben ödeyeyim desem, babama söylesem, baba bırak ben ödeyeceğim parayı. Şey yok, daha iyi internet yok, en iyisi bu. Bu tümseyi unuttum ya. Park da bomboş aslında, dolu olurdu burası. Böyle hava güzel olunca falan. Pazar günü insanlar yatıyorlar evlerinde. Kapıyı açık unutmuşlar. Allah Allah. Alacaklar abimin Audi'sini, görecek ondan sonra. Bu yok yere gittin şarkısına taktılar dilimize. Her yerde o var ya. Çok gıcık oluyorum. Geçenki videoda bir de biraz şey oldu. Kameranın sesini kısmayı unutmuşum yani şey, videoyu editlerken kameranın sesini sıfır yapmam gerekiyordu normalde. Sadece mikrofonun sesini alacaktım. Onu yapmayı unutmuşum. O yüzden biraz şey oldu. Arada böyle cızırtılı bir ses geliyor. Onu ben fark ettim. Bu videoda inşallah olmayacak öyle bir şey.
Yeşilde yandı. O otuz dokuz plaka, Kırklareli benim memleketim. Pizzacılar ne alaka otuz dokuz plaka, onu çözmüş değilim. Işıklarımızı kapatalım. Domino's Pizza. Ne güzel gitti be. Güneşten de gözükmüyor ki ışık. Şöyle sağa geçeyim ben. Ankara'da da kask kamerası görmeye insan, insanlar hiç alışmamış ya. Gören şöyle dönüyor bakıyor arabanın içerisinden. Işıklarda mesela bekliyorum böyle. Herkes bana uzaylı görmüş gibi bakıyorlar. Şöyle geçelim. Yarın da deneme sınavım var. Sabahtan beri ders çalışıyorum. Bir yarım saat ara vereyim dedim, çıktım. O motorcu abiler takmadılar bizi, neyse. Bizim motorumuz scooter. İnsan bir selam verir değil mi ya? O kadar kornaya bastık. Vallahi ayıptır, günahtır ya. yirmi sekiz, yedi dakika oldu galiba video. yedi sekiz dakika bir şey olması lazım. Şuradan sola dönelim. Bu videoyu şöyle bir on beş dakika falan yapmayı düşünüyorum. Çok uzun dediler öbür videoya, ilk videoya.
Işığı da görmüyoruz ki. Neyse şunlar durunca geçeriz. Şöyle güneş vizörümüzü de açalım bari. O kadar güneş vizörlü kask aldık. Kullanmamazlık yapmayalım. Yandı mı acaba oraya kırmızı? Yanmış. Şöyle şuradan geçelim biz. Bu yolu da çok seviyorum. Bu yolda böyle hani o Amerikan filmlerinde olur ya. İşte böyle bisikletle postacı ya da işte süt dağıtıcısı böyle geçer. Evlerin önüne atar böyle gazeteleri falan. İşte ağaçlar, villalar. Çok öyle bir havası var. Ama işte böyle yokuş. Onlar da düz oluyor. Ankara'nın dağı taşı. Yıllık üyelik sekiz T L. O neymiş be? Pilates, Zumba. Yıllık nasıl sekiz T L ya? Aylık mıydı? Aylıktır herhalde. Aylık da sekiz çok az oğlum. Allah Allah. Okul geçidi. Hop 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 hop. Allah. Son anda gördüm ya. Ne öğrendik buradan? Etrafa değil yolumuza bakıyormuşuz. Sosyal Bilimler Lisesi. Sağdan gelen yok. Ben geçeyim şöyle. Hava da çok güzel bugün ya. Kırmadı önümüzde. Aferin abime. Bekleyelim şöyle, geçmeye gerek yok.
Hop yeşil. kırk sekiz. kırk sekiz nereydi kırk sekiz? Mu-, Muğla mıydı kırk sekiz? Muğla'ydı herhalde. Muğla, Muğla. kırk iki Muğla'ydı. Kır-, kırklı bir şey de Muğla ama kırk sekiz herhalde Muğla'ydı. Şöyle sağdan geçeyim ben. Benzinimiz var. Oh, kırk saniye bir ışık daha bekleyeceğiz ya. Bir ışığa takıldınız mı hepsine takılıyorsunuz sırayla. Onu da hiç sevmiyorum. on dokuz derece miymiş hava? Vallahi imanım gevredi ya. Bir su olsa da içsek. Şöyle geçeyim o zaman ben. Köyün içinden geçelim. Burası da bizim Çayyolu'nun köyü işte. Artık köy dersiniz. Şuradaki, şu karşıdaki vinci görüyorsunuz, oraya işte rezidans yapıyorlar. Bayağı bildiğin gökdeleni dikecekler oraya. Şu sağ tarafta bir yer vardı. Gökdelen, gökdelen dikiyorlardı oraya da. Neredeydi orası ya? Arkada kaldı herhalde. Ha, şurada. Görüyorsunuz herhalde. Hiç olmuş mu ya? Çok kötü gözüküyor.
Şöyle sağdan artık ev, soldan pardon ne sağ, evimize doğru yolumuzu alalım. Video da yine bayağı uzun oldu ya. Bugün çok boş muhabbet oldu ya. Hiç konuşamadım. Mutlu değilim. Bir dahaki sefere hazırlanıp geleceğim. Kafam çok dolu kafam. Deneme sınavı var yarın. Sınıflar falan değişecek. Stresi de yok değil yani, böyle bir korkutuyor. Oo, motora bak. Abimizinki neymiş? Bas abi. Nasıl bir modifiyedir o ya? Arabanın sese bak sese. Oo gel gel orospu. Gel üstüme bin üstüme. Bir de el kol yapıyor. Hayvan oğlu hayvan it. Ağzımdan kaçtı, özür dilerim ya. Geldi üstüme bindi şerefsiz hayvan. Abi bunları inip döveceksin ya. Adama bak ya, bir de el kol yapıyor haklıymış gibi. Şerefsiz şerefsiz. Vallahi elim ayağım titriyor ya. Moralim bozuldu. Ne demi ne de ne de konuşamıyorum da ne dediğimi de unuttum. Bir şey söylüyordum. Adam ağzımıza sıçtı ya. Abi geldi önüme kırdı ya. Oo bak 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 şerefsize bak. Çarpıyordu arkadaki. Manyak dolu oğlum ortalık ya.
Ankara'nın da manyakları böyle işte. Orada o herif bana çarpsaydı ben giderdim, o da kesin durmazdı. Hayatta durmazdı. Adam zaten tipinden belli. Hayvan oğlu hayvan. Yani insanlık da yok. Suçlu olduğunu bile bile yine durmazdı yani. C B R yüz yirmi beş. Hayvan dolu ya, hayvan dolu. Hay-, hayvan diyorum şimdi, hayvanlara yazık abi. Yani düşünme yetisi vermiş Allah sana, değil mi? Düşünme yetisi vermiş yani. Bir aynaya, o ayna niye var? O arabanın aynası niye var abicim? Bir bak yani. Sola dönüyorsun, sol şeritten bile sağa kırıyorsun. Lan gelen var mı bir bak. Allah Allah. Çok da susadım zaten. Bu motor da depo ne çabuk bitti ya. Geçen dört yüz doksan dokuza doldurdum. elli beş kilometre olmuştu şimdi. beş yüz elli dört kilometrede. Ya tam dolu değildi. Şu en üstteki çizgi var ya, F'nin altındaki. Oradaydı. elli beş kilometrede bu kadar gitmiş. Anlamadım. Neyse, bir daha doldurduğumuzda sakin kullanırız motoru. Ben biraz agresif kullandım. Bir de bir arkadaşla falan beraber bindik. İki kişi binince zorlanıyor motor. Fazla yakıyor. Selamımızı da verelim.
Neyse arkadaşlar, iyisiyle kötüsüyle bir video oldu. Ne kadar çok muhabbet edemesek de bugün. Bu da böyle bir video olsun. İzlediğiniz için hepinize, teşekkür, hepinize teşekkür ederim. Beğendiyseniz zaten aşağıdan beğenirsiniz. Beğenmediyseniz unlike butonu da var oraya, adamlar yapmış. Ona da basma hakkınız var. Ben zor, size zorla bir şey söyleyemem. Ee, yani abone olmanızı çok isterim tabii ki. Beni beğendiyseniz, konuşmamı, muhabbetimi daha da görmek istiyorsanız beni şey yaparsınız. Abone olursunuz zaten. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.